Merhaba arkadaşlar. Parktayız Burcu'yla. Burcu şu an resim yapmaya çalışıyor.
Evet. Harika şeyler aldım.
Ne almış acaba, bize bir söyler misin Burcu?
Biraz önce gittim. Evet. Bu kuru boya ama aynı zamanda sulu boya gibi de kullanabiliyorsun. Yani ıslak kullandığında sulu boya gibi oluyor. Ondan sonra belki parkta oynarız diye iskambil kağıdı aldım. Sonra sulu boya aldım. Şöyle küçücük bir paketi var. Göstereyim size. Ve çok ucuz. Yani 2 euro ya da 3 euro gibi bir şeydi. Şöyle minnacık. Böyle parka geldiğinizde hobi olarak bir şeyler yapmak istiyorsanız bunları <laughs> Tiger diye bir mağaza var burada ve o kadar ıvır zıvır şey satıyor ki buraya gelip gördüğünüzde anlayacaksınız ne kadar ıvır zıvır olduğunu.
Hobi olarak sevgilinizin gözüne sokmak için. Ama hepsi çok güzel tasarlanmış. Herkes de almak istiyor.
Evet, bir de rengarenk olduğu için özellikle benim gibi.
Evet, bunu açamadık, olsun bir dahakine artık.
<laughs> Evet, bu nasıl açılıyor acaba?
Kim bilir.
Bozuk mu bu ya? Bunu şimdilik açamadım.
Burcu az önce resim çiziyordu. Burcu, yeni aldığın şeyleri, çizdiğin resmi gösterir misin? Yani oradan görünüyor mu bilmiyorum ama ben uzatayım şunu kameraya doğru.
Ama bu çok başlangıç. Bu draft'ı.
Gördüğünüz gibi bu karşımızda bir tane şey var. Havuz var. Orada bir fıskiye var. İşte su çıkıyor. Onun resmi.
Evet, ama şu anda draft'ı. Bunun daha boyaması falan.
Tabii draftmış bu.
<laughs> Ben de hani böyle iddialı değilim tabii ki. Profesyonel değilim.
Evet ama sadece işte parkta şey olsun diye, değil mi?
Sonra şöyle pasaportlarımız için kılıf aldım.
Zaman geçsin. <laughs> Pasaportlarım.
Benimkisi pembe. I love traveling. Özgür'ünkisi de mavi. I'll go anywhere with you.
Vallahi
Bunları ikimiz için aldım.
açıkçası ben hiçbir zaman pasaport kılıfı kullanmadım. Kullanmayacağım da.
Irish pasaportunda var.
Var. Evet o ama orijinal bir kılıf.
Evet. <laughs>
Yani kılıf gibi durmuyor.
Evet. Sonra başka ne aldım ben? Bunu açamadım bir türlü. Ha, bu defteri aldım.
Ha.
Bu da şöyle sulu boya defteri.
Sevgilinin kafasına vurmak için çok uygun. Az önce vuruyordu gördüğünüz gibi.
Bu da sulu boya defteri. Bu da sulu boyanın <laughs> kendisi ama
Ama açılmıyor. Gerek yok. Yani sizin için denedik. Hiçbir şey benzemiyor. O yüzden hiç gereği yok.
ya bir şeyi var. Açılma yöntemi var bence de.
Ha, evet vardır.
Ya benim bu kutu açılımı şeylerim ne böyle? Heh, açtım. Aa.
Şimdi tabii bunlar çıkıyor yerlerinden, boyalar.
Ay çok tatlıymış ama baksana bak.
Çok güzelmiş ama göremiyorsunuz muhtemelen uzak olduğu için.
Uzak mıdır? Sen o zaman yakından göster istersen.
Bilemiyorum. Ben de bir yere kadar yani.
Böyle evet, böyle de çok sevimli bir tane ufacık minnacık bir fırçası var.
<laughs> Ben de
Bak.
Şu anda canlı yayında mıyız?
Mikrofon burada Hayır, mikrofon burada. İnşallah sesin gidiyordur.
Evet. Şimdi ben bununla harika resimler yaparım.
Şimdi mi yapacaksın?
Yani ilerleyen zamanlarda bugünden başlayıp.
Anladım. Yani burada kullandığın şimdi bundan sonra anlamında.
Evet. Evet. Şimdi mesela deneyeyim ben.
Dene. Burcu denerken o uzun sürer şimdi. Daha onu şekle sokacak bir şeyler çıkacak. Bize biz başka konulardan bahsedelim.
Evet.
Yani hava çok güzeldi. İşte geldik. Parkta yatıyoruz. Tek eğlencemiz bu. Çok zavallıyız.
O kadar da <laughs> o kadar da abartma, tek eğlencemiz buymuş gibi.
<laughs> Yani tek eğlencemiz bu değil tabii.
Güneşi bulunca yaptığımız şeylerden biri parka gelmek.
En çok yaptığımız şey evet. Etrafta insanları da görüyorsunuz. Burada
Aslında herkes artık böyle normalleşme sürecine girdi. Yani aslında şehirler arası seyahatler de yapıyorlar. Özgürcüğümün henüz ehliyeti olmadığı için biz araba kiralayıp bir yere gidemiyoruz. Ben de yani evet, İrlanda ehliyeti.
ehliyetim var lütfen. İrlanda'da geçerli değil.
Evet.
Maalesef eğer Avrupalı olsaydım buraya geldiğimde ehliyetim geçerli olacaktı. Ama buraya geldiğimde Avrupa vatandaşı olmadığım için ehliyetim geçersiz sayıldı.
Evet. Evet. Her neyse işte ben de şu anda toplu taşıma araçlarına henüz daha binemiyorum. Biraz daha zamana ihtiyacım <laughs> var. Daha o kadar normalleşmeye geçebilmem için. O yüzden tren, otobüs gibi ulaşım araçlarıyla da gezi programlarına katılamadığımız için şu anda yakınımızdaki parklara, yürüyerek gidebileceğimiz mesafedeki yerlere giderek böyle güneşin tadını çıkartıyoruz. Ama çok yakında, yani işte İrlanda'nın raporuna göre 10 Ağustos gibi artık her şey daha oturmuş olacak herhalde.
Umarım senin söylediklerin duyuluyordur.
Umarım duyuluyordur. Ben şurama yakın...
Ortada ama o zaman bana uzak olur.
Ha, evet.
Ortada sen tutabilirsin. Ben böyle ters oluyor da.
Aha. Şurama şöyle takarsam sana da gelir herhalde, değil mi?
Ama sana gelmez. Çok ters olur o. Yani.
Her neyse. Evet, biz de bugün işte böyle videolar çekmeye başladık. Bakalım <laughs> nasıl gidecek. Henüz daha bir plan, <laughs> henüz daha bir plan yapan Allah.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Allah yalnız.
Bir kaza oldu gördüğünüz gibi.
<laughs>
Devrildi. Rüzgar var tabii, burası İrlanda.
Henüz çok bir plan yapamadık videolar konusunda ama spontane şeyler yapıyoruz.
Böyle şeyler normal.
Bence çok daha <laughs> evet.
Ve böyle spontane düşüyor kamera.
Bence çok da doğal oluyor. Bu arada havuzdan bize sürekli bir su geliyor.
Su geliyor. Evet, havuz bizi mahvetti havuz.
Evet.
Yani plaja gitseydim gocunmazdım bu kadar su yediğimi ama ben seni alıyor mu Burcu bu?
<laughs>
Almıyor sanırım şu an, sen havaya konuşuyorsun.
Evet. Nelerden bahsedelim?
İşte yani genel bir şeylerden bahsetmeye gerek yok. Yani böyle de durabiliriz.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.